Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, Kahramanmaraş on iki Şubat ilçesine bağlı Tekir Mahallesi Muhtarı Mustafa Kaplan ile ilçenin tanıtımı yapacağız. Burasını biz ilçe olmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet efendim.
Evet. Uğur Bey, şöyle çevreyi bir gösterelim. Çevreyi bir gösterelim sayın izleyiciler. Buranın, buranın beş, beş, Kahramanmaraş ile e, birbirine bağlayan karayolu üzerinde. Artık Kahramanmaraş'ın beş altı tane de ilçesi var ileri tarafta kısımda sayın izleyiciler.
Evet evet.
Uğur Bey, şu tarafta karda şeyleri göster. E, görüyorsunuz. Burası zaten ilçe görünümünü almış. Türkiye'de de birçok ilçeden nüfusu fazla.
Hı.
Buranın ilçe olabilmesi için e, ayrılmış olduğu ilçenin nüfusu yüz binin altına düşmeyecek. on iki Şubat'ın üç yüz elli bin nüfusu var.
Evet.
E, buranın e, nüfusu da çevre mahallelerle birlikte otuz altı kırk bin civarında. yirmi, evet, yazlarda burası sadece on bine çıkıyor.
Yazlar on bine bile çıkıyor zaten.
Yanında iki tane de kapanan belde var.
Evet efendim.
yirmiye yakında mahalleye dönüşen köyler var sayın izleyiciler. Onlarla birlikte buranın nüfusu otuz altı bin ile kırk bin arasında bir yer e, nüfusa sahip. İlçeye e, altmış kilometre, ile de altmış kilometre, Göksu'ya otuz kilometre. Burada biz mutlaka bir ilçe yapılmasını istiyoruz. Ee, Kahramanmaraş Milletvekili ve Turizm, Kültür ve Turizm Bakanlığı Mahir e, Bakanımızdan da Mahir Ünal'dan da bu konuda öncü olmasını istiyoruz. Mustafa Kaplan'a arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla öncü olduğu için de teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.